Listemizin yedi numarası Arcade. Yani oyun makinesi. Tuzak mekaniğiyle alanı kendi lehine düzenler. Yerleştirdiği kapanlar rakibin hareketini sınırlar, tetiklendiklerinde şok ve zehir gibi patlama hasarlarıyla oyunu hızlandırır. Bu yapı kontrol odaklı bir plan kurmayı kolaylaştırır. Rakip yaklaşır, tuzak işler, tempoyu sen belirlersin. Özel saldırıları tuzakların değerini büyütür. Güç akışını bozan, ritmi dağıtan mikro bir oyun mekaniği yaratır. Karo avantajı aramaz. Tuzağı doğru yere kurduğunda sahne onun olur. Uzun savaşta riski azaltır. Kısa savaşta beklenmedik bitirişler açar. Görsel olarak sade, oynanış olarak disiplinli bir şampiyondur. Alan hakimiyeti kurar, rakibi tahammül sınırına taşır. Tek atımlık patlamayla maçı kapatır.